Sır olarak kullanmış olduğumuz akrilik siyah boya kuruduktan sonra su bazlı, hani bunda mutlaka su bazlı olması gerekiyor arkadaşlar. Tiner bazlı kullanırsanız dibe kadar çürütür. Hani e, camın yapısını dahi bozar. Hep akriliklerle çalıştık. Efe, şeyden sonra, ayna efektinden sonra. Bunu tutuculuğunu sağlamak için vernik markası önemli değil ama su bazlı, mat, yarı mat, parlak hiç fark etmiyor. Parke verniği, taş verniği falan fark etmiyor. Su bazlı olması yeterli. Normalde tabağa koyarak yapıyorum ama şimdi hızlı davranacağım güneş geldiği için. İpek uçlu fırçayla doldurma yöntemiyle, çünkü biz burada hani düz yüzey elde etmek değil. Amacımız uyguladıklarımızı korumaya al almak için. Niçin pompon fırçayla yaptığımızın en güzel görüntüsü arkadaşlar. Tutuculuk kazanması için pompon fırçayla yapıyorum boyayı. Çünkü tutkallayıp yüzeye yapıştıracağız ya. Herhangi bir e, camı yapıştırırken özellikle tutuculuk gerekiyor. Ahşapla bütünleşmesi için. O yüzden pompon fırça siyahta şart olduğu gibi verniği de kullanırken sakın pompon kullanmayın. İpek uçlu veya kalın telli fırça fark etmez. Verniğimizi sürüyorum ve verniğin çok düzgün olması önemli değil. Her noktaya gelmiş olması önemli. Doğal kuruyacak. Sonra